Herkese selamlar. Neredeyse bir yıldır yeni bölüm çekmediğim HASTASIYIM serisine nihayet bu bölümle beraber devam ediyorum. Kanala yeni abone olan, beni yeni izlemeye başlayan arkadaşlar bilmiyordur ama ben adı üstünde gerçekten çok beğendiğim, ucu bir şekilde teknolojiye dokunan, hastasıyım dediğim şeyleri bu seride anlatıyorum. Daha önce beş video yapmışız. Bu altıncısı. Eski videolara bakarsanız gerçekten birbirinden çok bağımsız şeyler var. Yani Enpara'yı da anlattığım var. Bir şifre yöneticisini de anlattığım var. Temel konu gerçekten içime sinerek bu anlatacağım şeye hastasıyım diyebilmek. Bu videoda da aslında uzun süredir başka videoların içerisinde hep söylediğim, işte ben mesh kullanıyorum, evimde internet bu yüzden işte çok iyi, herhangi bir problem yaşamıyorum falan diye anlattığım mesh teknolojisinden bahsedeceğim. İsterseniz sözü hiç uzatmayalım. Introdan sonra mesh teknolojisini niye bu kadar çok seviyorum anlatmaya başlayayım. Şimdi öncelikle bu izlediğiniz video bir teknik video olmayacak arkadaşlar. Olabildiğince normal bir kullanıcı gibi neden bu teknolojiden bu kadar memnunum, uzun yıllardır kullanıyor ve tavsiye ediyorum. Bunu anlatacağım ki benim uzun yıllardır kullanıyor olmamın sebebi bu işi yapıyor olmam. Mesh teknolojisi ilk çıktığında çok çok pahalı bir teknolojiydi. Hala pahalı bir teknoloji ama hani işim gereği bu ürünlere ücretsiz olarak erişebildiğim için ilk Türkiye'ye geldiği yıllardan ki galiba ya bir ya iki sene oluyor. E, o yıllardan beri kullanabiliyorum. Şimdi evdeki veya iş yerindeki internet problemi çoğumuzun yaşadığı bir şey ki benim bugüne kadar oturduğum evlerin hemen hemen hepsinde oldu. Neden? Bir tane girişe eve giriyorsunuz, bir salon oluyor. Salonla arka odalar arasında klasik Türk tipi ev, bir tane uzun koridor oluyor. Ondan sonra odalara geçiş yapılıyor evin tasarımında. Modemi salona koysanız arka odada çekmiyor. Arka odaya koysanız salonda çekmiyor ve mutlaka bu interneti düzeltecek bir ekstra ürün almamız gerekiyor. Biz bunun için daha önceden ne yapıyorduk? Benim onlarca kez yüzlerce farklı incelediğim ürün var. Powerline'lar var. Siri yine mi ya? Elektrik hattı üzerinden interneti evinizde dağıtıyor. Bir de biliyorsunuz modeminizden aldığı interneti ulaşmayan öbür noktaya iletme görevi gören o araya koyduğunuz Wi-Fi menzil arttırıcılar var. Şimdi bu teknolojiler özellikle uygun fiyatlı olması ve hala iş yapıyor olmaları sebebiyle e, hayatımızda varlar. Onlara lafım yok ama hepsinde, yani benim yaşadığım en azından deneyimim, mutlaka bir stabilite sorunu oluyor. Gün içerisinde işte bir bakıyorsunuz gayet güzel, bir bakıyorsunuz patlamış, yani internet almıyor. İşte prizden çıkar tekrar tak, işte restart at falan böyle. Hani o stabillik yok. Mesh teknolojisine baktığımız zaman kullandığım günden bu yana ki ben ilk defa H V P ofisinde kullanmıştım. Orada deneyimlemiştim. Daha sonra farklı modellerini evimde deneyimledim ve gerçekten sürprizsiz. Yani bir kere kurulumunu yapıyorsunuz ki o da öyle çok meşakkatli bir şey değil. Hani Bağlantıyı tak, Ethernet'i tak, işte modemle e, şeyini gerçekleştir, bağlantısını gerçekleştir. Diğer birimi de işte git başka bir yere koydan ibaret. Kesinlikle sürprizsiz, yani bir kere koyuyorsunuz ve ondan sonra evinizde internet problemi, tabii ki doğru ürünü alıp doğru şekilde konumlandırma yaptıysanız internet probleminiz çözülüyor. Bir de gördüğüm, ya mesh teknolojisi çok iyi dememin sebebi mesh birimlerinin e, internet çekim kapasitesi gerçekten çok iyi. Şimdi biz aylardır evde T P-Link'in Deco E dört modelini kullanıyorduk ki benim pek çok insana en uygun fiyatlı mesh birimlerinden biri olduğu için önerdiğim e, model bu. Şimdi onu kullanmıyoruz çünkü yine T P-Link'in bu sefer işte wi-fi altı destekleyen bilmem kaç bin liralık falan bir ürünü gelmiş incelemeye Aydoğan'a. E, henüz de geri istemedikleri için dedi ki yani hani isteyene kadar bunu takalım. Hani wi-fi altı falan bunu kullanalım. Onu geri istedikleri zaman biz kendi eski mesh'imize döneriz dedi. Neyse, sonuç olarak eski Deco E dört iki birimliydi. Onu da anlatacağım. Yani kaç birim almalısınız vesaire bence. Şimdi iki birimin zaten bir tanesini mecburen modemin yanına konumlandırıyorsunuz. İki cihaz arasında kablo ile bir bağlantı gerçekleştiriyorsunuz birbirine ki mesh birimlerinden bir tanesi sizin evinizdeki interneti alsın ve yaymaya başlasın. Bir diğerini de bizim dediğim gibi ikili paketti. Diğer birimi de evin internetin çekmediği en uç noktasına, modemden en uzak noktaya ya da işte tam araya bir yere de konumlandırabilirsiniz. Öyle daha mantıklı da olabilir. Yani bizim kendi senaryomuzda ben mesela odama koymuştum. Hani detayda vermeye çalışırım. Benim dediğim gibi odamla koridor arasında ciddi bir e, mesafe var, uzaklık var. E kapıyı kapatıyorsun, duvarlar var falan. Buna rağmen salondaki mesh birimi ile benim odamda bilgisayarımın yanındaki mesh birimi çok iyi bir şekilde iletişime girebiliyordu. E, her türlü e, evimdeki işte her noktada aynı interneti alabiliyordum. Bir de ben her zaman söylüyorum, mesh teknolojisinin şöyle bir güzelliği var. Diyelim ki bir tane mesh teknolojisini aldınız evinize, iki birim olarak birini salona birini arka odaya koydunuz. Siz mesela telefonla odadan bağlanıyorsanız tek bir ağ üzerinden bir akıllı yönetime sahip olduğu için telefonunuz sizin odada olduğunuzda odadaki Wi-Fi'ye bağlanıyor otomatik olarak. Salona yürüdünüz, geçtiniz. Artık salondaki sinyal daha güçlü olduğu için gidiyor salondaki mesh birimine bağlanıyor. Bu sayede sizin işte yok ağ değiştireyim, burada çekmiyor, öbürüne geçeyim gibi bir derdiniz kalmadan kullandığınız cihaz buna otomatik olarak uyum sağlıyor ve siz dediğim gibi her şekilde e, evinizde düzgün bir internet almış oluyorsunuz. Şimdi isterseniz hangi mesh'i tavsiye ederim ve işte ikili mi alalım, üçlü mü alalım, tekli mi alalım konularında konuşayım. Yani bilmiyorum yanlış düşünen var mıdır ama bu video Ee, herhangi bir sponsorlu video değil, o nedenle olabildiğince de az marka telaffuz etmeye çalışıyorum ama benim bugüne kadar hayatımda mesh teknolojisini deneyimlediğim iki marka var. Birincisi zaten T P-Link. Bunun da sebebi ben H V P'de çalışıyorken her çıkarttıkları ürünü incelemeye göndermiş olmaları. O sayede işim gereği deneyimlemiş olmam. Asus da benzer şekilde çok fazla, e, yeni ürününü çıktığı gibi gönderdiği için onu da kullanma şansı buldum. Bu iki markayı ben kendi adıma kullandığım için kendi bütçenize göre, kendi ihtiyacınıza göre farklı modellerini tercih edebilirsiniz. Ben Asus'ta da T P-Link'te de herhangi bir sorun yaşamadım. Diğer markalar işte Zyxel gibi hani güvenilir iyi markalardan da tabii ki alışveriş yapabilirsiniz. Ben sadece onları çok deneyimleyemediğim için bir şey söylemiyorum ama burada zaten emin olun çok marka model değişmiyor. Yani çok böyle hani merdiven altı ne olduğunu bilmediğiniz bir marka almıyorsanız zaten güzel olan burada teknoloji. Orada hangi model alırsanız işte onun bir özelliği fazla oluyor da işte birinde Wi-Fi beş oluyor da birinde Wi-Fi altı oluyor gibi teknik özellik değişiyor ama siz temelde bir mesh teknolojisini eve aldığınızda zaten Wi-Fi çekim problemi, her tarafta stabil internet gibi güzelliklere zaten kavuşuyorsunuz. Benim tavsiyem bir mesh teknolojisi alacaksanız tekli almayın. Çünkü zaten tekli aldığınız zaman elinizde bir tane birim oluyor. Onu da modeminizin yanına konumlandırmanız gerekiyor. Evet, modeminizden çekim gücü daha iyi olacağı için odalarda eskisine nazaran daha iyi bir internet olacaktır. Ama en azından iki birim alın ki bir birim modemin yanında dursun, diğerini de çekmeyen daha uzak bir noktaya konumlandırarak daha stabil bir bağlantı yapın. E Kerem üçlüler dörtlüler var derseniz o da hani normal e, insan evinden daha farklı olarak, ya şaka yapıyorum da işte iki katlı bir evde yaşıyorsunuzdur. Üçlü birim lazım olur. Mesela bizim H V P ofisi üç dört katlı bir ofisti. Biz iki katını aktif olarak kullanıyorduk. E, katlar arası da üç birim olduğu zaman çok daha rahat bir interneti dağıtabiliyorsun. Ya da çok büyük bir evde yaşıyorsundur. İkili birim sana yetmez, ben üç alayım daha rahat edeyim dersin ama bence makulü normal hani çoğumuzun yaşadığı iki artı bir, üç artı bir evleri düşündüğümüzde ikili paketin yeteceğini düşünüyorum. Benim kişisel tavsiyem uzun süre kullanmış ve bu dediğim Wi-Fi altılı model gittikten sonra da kullanmaya devam edeceğim için T P-Link'in Deco E dört modeli şu anda en son baktığımda yedi yüz lira civarındaydı ikili paketi. Evet, yine bir Wi-Fi powerline'lara göre, işte ne bileyim menzil arttırıcılara göre pahalı ama ya ben almışken hani alayım biraz para harcayayım, adam akıllı bir internete kavuşayım diyorsanız şu an gördüğüm en makul fiyatlı olduğu için Deco E dördü tavsiye edebilirim ama dediğim gibi farklı markalardan daha üst düzey, daha pahalı modelleri de hani dersiniz ki bende para var, ben Wi-Fi altılı alacağım. E tabii çok daha iyi olur yani Wi-Fi altı özelliklerini de evinde kullanmış olursun. Ama temel derdin stabil, düzgün çalışan bir Wi-Fi performansı ise her yerde beş olmuş altı olmuş o kadar çok e, değişmiyor. Onu da belirteyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Uzun zamandır övdüğüm ve konuşmak istediğim bir e, konuydu. Dediğim gibi çok teknik falan neredeyse hiçbir şey anlatmadım. Daha çok deneyim anlattım. Ben hep böyle yapmayı seviyorum. Umarım sizin için de böylesi daha iyi olmuştur. Lütfen fikirlerinizi aşağıda yorumlar bölümünde paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.